Herkese merhaba arkadaşlar. C++'da operatörleri işliyorduk. 1, 2, 3 işledik. Sıra 4. operatörde, yani mantıksal operatörleri anlatacağım. Tablom var bu şekilde. İki tane V işareti diyebiliriz buna birincisine. İkincisi iki tane dik çizgi. Üçüncüsü ise ünlem işareti. İki tane V işareti yani mantıksalda ikisi doğru olduğunda çalışır. İki tane dik çizgi bir tanesi doğru olursa çalışır. Değil ise tersini alır. Hemen örneklere başlayayım. Mesela iki tane sayımız olsun. Int x olsun, değeri 5 olsun. Int y olsun, değeri 3 olsun. Hem göstereceğimiz için direkt cout'un içinde göstereceğim. Cout diyorum. Mesela x eşit eşit 5 mi? Önce bir parantez açayım. Diyorum ki x eşit eşit 5 mi? Evet, bu doğru. X 5'e eşit. Ve y eşit eşit 3 mü? Bu şekilde ben karşılaştırma operatörlerini mantıksal operatörlerin içinde kullanarak kendime bir sorgu oluşturuyorum yani. Bunlar ikisi doğru olduğunda bana sonuç dönder. Ve bir alt satıra insin. End L. Bundan sonra V'yi yaptık. Sıra veya'da. Cout diyorum. Parantezler içinde. X eşit eşit 5 mi? Evet, doğru. Veya y eşit eşit 4 mü? Hayır, y 4'e eşit değil. Bu yanlış ama x 5 olduğu için, bir durum doğru olduğu için sonuç döndürür. Yani veya da bir tanesinin doğru olması sonucun döndürmesine yeterlidir. End L. Son olarak da cout'ta değili göstereceğim. Mesela şöyle diyebilirim. Bir tane daha açıyorum. X eşit eşit 5 ve y eşit eşit 3. Bu doğru bir ifade. Ama bunun değilse, yani buraya geliyorum, bir tane ünlem bırakıyorum. Değilse bana bunu dönder. End L. Çalıştırıyorum. Evet. Birinci ve ikinci doğru. Üçüncü de doğru. Ama bunun değerini alıyorsun. Sıfır oluyor yani. Bu şekilde karşılaştırma mantıksal operatörler.